Evet arkadaşlar, garajımızın yapılışını içini çekmemiştim. Evet, şimdi içini çekiyorum. Evet, bu şekilde garajı genişledi. Büyük yaptık. Böyle yapıldı. Evet, bu da mutfağımızın çerçevesi. Çerçevesini değiştirdik. Mutfak değişince yalıtım da yapmak gerekti. Bu da yalıtım strofilleri arkadaşlar. Bu da uçurtmamız. Uçurtmamızı bazen rüzgar çıktıkça uçuruyoruz. Garajımızın iki kapılı oldu. Bir taraf, biri buradan, biri buradan. Orayı ben açamadım. Evet. Ee, şöyle şuraları çekeyim arkadaşlar. İnşaat malzemeleri, çatıdan çıkan malzemeler arkadaşlar. Ziplik kağıt varmış önceden. Evet, hala işçiler çalışıyorlar evde. Mutfak hep tekrar baştan sona dekorasyon arkadaşlar. Değişiyor. Evet.
Evet arkadaşlar, bahçede uğraşıyorum. Sizlere de göstermek istedim. Umarım beğenirsiniz. Bunlar siyah erik arkadaşlar. Kış eriği bunlar. Evet arkadaşlar, yapabileceğim kadar ben de bir şeyler yapıyorum. Burada çilekler var. Çilek kızaran olmamış daha. Allah korusun, çok tehlikeli. İçeride elektrikçi var arkadaşlar. Sıvacı sıva yapıyor. Mutfağımızı sıvıyor. Akşam un ele, kum eleyip onları hazırladık ustaya. Evet arkadaşlar. Biraz da mutfağın içini çekiyor. Çekmeye gidiyorum. Evet arkadaşlar. Nereden sökmüşler çocuklar bunu? Bir yerden sökmüşler. Evet, inşaat. Her yer inşaat oldu arkadaşlar.
Evet, bunlar da meşhur çiçeklerim. Tozlar içinde kaldılar. Haller. Hepsi bembeyaz toz oldu arkadaşlar.
Merdiven yıkıldı. Caner abinin arabasına gitmesin
Vakitler durmaz da oraya şey ister. Başlarına iş almasınlar çocuklar.
Mutfaktan çıkan dolapları buraya aldım arkadaşlar. Bu da kuzine sobam. Buraya bahçeden hemen el yeri olsun diye lavabo yaptık bahçeye. Evet, burası da böyle depo alanı gibi kullanacağız. Bura kömürlüktü. Aloe veralarım yukarıda hep mahvoldu arkadaşlar. Tozlandı. Ben de buraya indirdim. Zamanla iyileşecek. Evet. Kumu ne yapıyoruz arkadaşlar?
Eliyoruz bak böyle.
İnceltiyoruz.
Böyle eliyoruz.
Çok
Burada ince kum, burada kalın kum. Yani çakıl bunlar. Bunları e, mutfağa güzelce ve sıvıyoruz. Babamın e, e, şey arkadaşı e, sulayacak. Emmisi sulayacak. Biz şimdi e, herkes gülüyor bana konuştuğuma. E, e, on bin abone istiyoruz. Arkadaşlar unuttum şunu. Yani e, şey neydi ya?
Babaannemin kanalı şey Fatma Düz Çekiç. Fatma Düz Çekiç yazarsanız çok güzel videolar bulursunuz. Cuma videosu, e, pazartesi videosu, yani bilmem, babaannem çok değişik şeyler çekiyor. Mesela çiçek çekiyor, mesela yemek yapıyor. Onları çekiyor. Kesmeden hadi yemeden hemen video çekeyim de atayım diyor. Yani böyle on bin like atmanızı istiyorum sadece. on bin like atın, ben size her şeyi yapayım. Tamam mı? Yani size e, diğer ki videoma oyun öğreteceğim size. Oyun yani Minecraft, G T A beş, P U B G Mobile. Bilmem dolu Brawl Stars'ı öğretirim. Çok değişik bir isim var. Yani bu. Görüşürüz.